Başlıyor.
Muhammed yap. Dur dur, açma sakın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim, çok güzel. Şarkısını dinleyin şimdi döner efsanesini. Tamam mı?
Ben de varım. Merhaba.
Şu an göremiyorum. Ah be, yanlış.
Ne yaptın?
Arkadaşlar, sizi göremiyorsunuz ama oynuyorum. Reklam değildir. Dinleyin. Arkadaşlar, şarkı dinleyin.
Döner, döner, o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Araba zaten benim girmiyor.
En güzel tat, en güzel oyun.
Güzel oyun.
Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle. Bu dünyada zafer gönlünle.
Neyse arkadaşlar, artık oyuna girelim. Çok güzel şarkı ama, değil mi? Ben yapmadım şarkıyı. Ama bir gün kendime bir tane oyun yapacağım ve bu oyunu size bedavadan şey yapacağım.
Hayır. Lan yanlışlıkla şeyi sildim.
Ne istersen.
Arkadaşlar, bu oyunda normalde
Bedavasını yükleyeceğim bu şeyin.
O bedava zaten.
Hayır lan.
Ha.
Benimki girmiyor. Abone olma, abone oldu.
Oğlum, sadece abone olur.
Bana ne? Bana ne?
Sinirlenmiş bir tane abim.
Sinirlenme lan. Oğlum, patatesi yapsana. Bunu bize koy. Yine abone ol derse var ya. Hadi.
Al abi. Abilere şimdi veriyorum hemen. Abla, sinirlenme, hemen geliyor hemen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar, bundan sonra ben normalde Brawl Stars oynayacaktım. Ama şöyle kötü bir şey oldu, bir dakika. Şunu yapayım da şöyle. Ben Brawl Stars'ın Null olarak yükledim. Hileli Brawl Stars. Açıklamaya atacağım. Herkes yükleyebilir. Google üzerinden yükleniyor. Null Brawl üzerinden direkt çıkacak. Annenizin numaranızı vermesi gerekiyor ama güzel bir oyun yani. Arkadaşlar, kadın aşırı sinirlendi lan. Abi sigara mı içiyorsun, ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Babam görürse beni öldürecek.
Hemen size anlaştık.
Az arkadaşlar, bitti mi? Oyunumuz bitti arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere diyorum. Görüşmek üzere, 42 lira kazanmışız.
The day is over.
Lan o götüme çekmişler. Arkadaşlar, görüşürüz. Oyunumuz bu kadardı.
Adamlar yendi bizi.
Hadi bay.
Bizim alacağım.